Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir cümlesiyle başlayan Amasya Genelgesi'nin yayınlanmasının üzerinden tam doksan beş yıl geçti. doksan beş yıl sonra mavi göklerin bekçileri bir kez daha vatan bizlere emanet, merak etmeyin dedi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gökyüzündeki iftiharı Solotürk, Amasyalılara unutamayacakları anlar yaşattı.
Solotürk, kuruluşundan bu yana ilk kez Amasya semalarındaydı. Merzifon'daki beşinci Ana Jet Üs Komutanlığı'ndan dünyada sadece Solotürk tarafından yapılabilen on metrede iniş takımlarını toplayıp ters kalkışla havalanan uçak dört dakika içinde Merzifon semalarına ulaştı. Solotürk, yaklaşık yirmi iki dakika süren gösterisi boyunca yirmi farklı manevrayla Amasyalıların gönlünde taht kurdu. Göklerin muhteşem Türk'ü Solotürk, gösterisini tamamlayarak Merzifon'daki üsse döndü.
Tek tek insanların yüzlerini görebiliyorum demiştiniz.
Evet.
Nasıldı yüzler?
Yüzler gülüyordu. Gerçekten e, gururlu olduklarını hissediyordum. İnşallah onlara e, gerekli gururu, gerekli e, duyguyu verebilmişizdir. Bir sonraki gösterimiz Kocaeli'de yirmi sekiz Haziran'da görüşmek üzere. Hoşçakalın diyoruz herkese. Gökyüzü bizlere emanet.